Arkadaşlar selamünaleyküm. <clears throat> Evet, bugün 25 Nisan 2022 Pazartesi günü. Bölgemizde ana nektar akım kaynağı olan bizim yörede çilek dediğimiz, bazı bölgelerde de sandal denilen ağaç türü çok soruluyor. Bu mevsimde ne balı süzüyorsun falan diye. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu çilek geçti artık. Narenciye bölgesine arılarımızı transfer işlemini gerçekleştireceğiz. Arılarda biraz bal var. Bunu taşıma sırasında artık sıkıntı yaşamamak için bu balları alacağım arkadaşlar. Evet, ben de biliyorum 3'te 2'sini sırlamamış olabilir arımız ama şu anda yapacak bir şey yok. Narenciye başladı. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. O bölgeye transfer etmemiz gerekiyor arılarımızı. Dolayısıyla yani bu, şöyle söyleyeyim, arılarımız katlı. Bu arıları benim tek başıma götürmek imkansız. Yani bir amele falan da tutsak, bir işçi de tutsak yine de sıkıntı. Ne olur, ham petek vermiştik zaten bu arıların çoğuna. Bunlar yolda kırılabilir. Bir 30 kilometre 40 kilometre ilerisine götüreceğiz arılarımızı arkadaşlar. Sıkıntı olabilir. Dolayısıyla bunları ben almak zorundayım. Evet arkadaşlar, bazı yorumlar gelebilir. Yok 3'te 2'si bunun sırlanmadı. Sen neden bunu götürüyorsun? Bu bal bozulur falan. Evet biliyorum. Ama yapmak zorundayım arkadaşlar. Şimdi Bismillah deyip işleme başlayacağız arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlk başta katımızı arkadaşlar bir kenarıya, müsait bir yere indiriyoruz. Nasıl yapayım ben? Evet, şöyle kovan kapağımı koydum. Katımı ilk başta kovan kapağımın üzerine koyacağım arkadaşlar. Evet. Yani ağır ağır. Ve bir de bunu muhtemelen <clears throat> arkadaşlar ağır arkadaşlar. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. İnanın üstlük zor kalkıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Limonları da sıyırmışlar ha.
Evet, neyse, konumuz bu değil. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Buraya bir tane üstlük koyacağım. Şöyle. Üstlüğü koyduktan sonra oradan arılı petekleri getirip getirip buraya silkeleyeceğim arkadaşlar ve daha sonra şuraya da depolayacağım. Evet, Bismillah deyip başlıyoruz. İlk başta şöyle şuradan bir başlayalım. Evet arkadaşlar. Şöyle uygun bir tane çerçeveyi petekleri yırttırmadan müsait olan bir çerçeveyi çıkartıyorum. Evet. İlk çerçeveyi çıkartmak önemli tabii ki de. Evet, şöyle kaktırdıktan sonra şurada tırnaklar var. O tırnakları şöyle içeriye doğru yamultuyorum ki çerçeveyi çekerken yukarıya doğru yırtıp gelmesin. Evet, ilk çerçevemizi çektik arkadaşlar. Şimdi gelelim artık şöyle. Heh. Balımız bu. Gayet de güzel sırlamış arkadaşlar. Evet, bugün 25 Nisan. Bazen yorumlarda da bu mevsimde bal mı olur diye yorumlar da geliyor arkadaşlar. Onun için evet, sabah erken olduğu için zaten şu anda arının sarma gibi bir durumu yok. Maskeyi de çıkarttık. Aman Allah'ım. Kazalar olabiliyor. Çok özür diliyorum. Yani arkadaşlar ben bu çerçeveyi, şuna baksanız ya, ben bu balı süzmezsem sıkıntı yaşarım. Yani kalkmıyor. Ne yapacağız? Nektar narenciye akım bölgesine transfer için illaki bu balların süzülmesi gerekiyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz.
Evet. Dediğimiz gibi bölgemizde çilek ağacı çok fazla. Hem yavru yapımına hem de nektara gerçekten çok büyük kaynak. Evet, üçüncü çerçeve geliyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Üçüncü çerçeve. Şöyle buyurun. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şişirmişler, doldurmuşlar petekleri. Evet. Şunları da şöyle alalım. Arıcıklarımızı. Hala nektar akımı devam ettiği için arkadaşlar arımızda yağma falan yok. Evet. Dördüncü çerçeve geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, dördüncü çerçevemiz de bu şekilde. Şöyle göstereyim. Yani bunlar bir de ham petek olarak verildi. Bunların süzümü de sıkıntı olabilir. Ya da bunları belki de petek şeklinde de. Şurada bir tane erkek arı gözü kalmış. Nasıl olduysa. Evet, erkek arı. Evet arkadaşlar. Sıradaki çerçeve. Evet, bunu fazla şişirmemiş. Ne yapmıştık bunları? Bir kabarmış, bir ham petek olarak vermiştik arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere. Yani burada şekeri bir sefer vermiştik. Onu da arımızı kata çekebilmek için. Dolayısıyla arı artık 2022'nin bereketiyle beraber hem kabarttı ham petekleri hem de bal doldurdu arkadaşlar. Evet. Bu da bir diğer çerçevemiz. Şöyle görülüyordur. Şöyle arkadaşlar. Arkası önü bu şekilde.
Evet. 6. çerçeve. 7. mi? Bunları tam doldurmamış arkadaşlar. Artık bunları narenciye de adam akıllı doldurtururuz. Evet, bir diğer çerçevemiz. Oh. Yoruldum gerçekten. Evet. Bir diğer çerçevemiz arkadaşlar. Şöyle çırptıktan sonra hafif fırça yardımıyla evet. Şöyle göstereyim. Yani hiç yağma falan yok arkadaşlar. Ben örtü bezi getirmiştim bunun üzerine sermek için. Ama hiç arı çiçekten bir şey bulduğu için yeltenmiyor bile dışarıdaki bala. Evet. Bir diğer çerçevemiz. 9. çerçeve geliyor. Evet. Evet arkadaşlar. Hadi bismillah. Şöyle gösterelim. Gerçekten harika. Allah bereket versin. Mevlam bu sene emeğimizin karşılığını verdi. Evet. Evet, bir diğer çerçevem. Maşallah maşallah. Bu en dıştaki artık 10. çerçeve. İyice aşağıya doğru indirmiş. Görüyorsunuz bembeyaz kar gibi. Arkadaşlar ilk bahar balımızı aldık. Yani %100 şekersiz sipariş alabiliriz. Evet arkadaşlar, birinci kovanı bitirdim ben. Şimdi şöyle göstereyim. İlk 10 çerçeveli üstlüklerim. Ama bunu diğer üstlüğe koyarken yırtma olacağından 9-9 koymak istiyorum. Diğer bir tane daha bir üstlük getirip geleyim de ona göre şey yaparız. Ya da arkadaşlar boşalan üstlüğümüz var zaten ya. Aceleden <clears throat> o da Bunu da şöyle koyarsak eğer, onu da böyle koyuyorum. İçinde kalan birkaç tane var. Şöyle örtüyorum arkadaşlar. Daha sonra bunları süzüp geldikten sonra tabii ki bunları süzüp geldikten sonra çerçevelerimi yine yerine yerleştireceğim. Aslında bunlar tam böyle bizim arayıp da bulamadığımız genç işçi arılar arkadaşlar. Görüyorsunuz uçmuyor. Bunları yaptığınız bölmelere de buradan nasıl olsa ana arı ızgaramız var. Gözünüz kapalı alıp da bölmelerinize silkebilirsiniz. Hiç öldürme falan olmaz. Herkes bu işçi arıları da kabul edecektir arkadaşlar. Bu da bir dipnot olarak geçeyim. Görüşmek üzere.